Evet, bugün Balıkesir'in Kepsut ilçesindeyiz. Ee, Sarıfakılar köyü Mezitler rotasındayız. Ee, yaklaşık on kilometrelik bir toplamda yürüyüş yapacağız. Ee, seyir terası dediğimiz bir yer var. Orada yürüyüşümüzü bitireceğiz. Haydi başlayalım. Biraz kuşburnu toplayıp e, çayını yapalım bakalım. üç beş parça alalım. Şöyle. Evet, yürüyüşe devam ederken bizim buralarda ahlat diyorlar buna. Ahlat ağacı. Meyveleri de artık olgunlaşmış. Sararmış bakın. Çok mayhoş bir tadı var. Hmm, gerçekten güzel. Olgunlaşmış iyice. İyi denk geldi yani.
Yerlere de dökülmüş. Evet, vadiye indiğimizde aşağıda yol e, tren yoluyla kesişti. Tam yolun, e, daha doğrusu benim gideceğim yerin tam yarısındayız. Şu karşı e, tepeye tırmanacağız. Ondan sonra yürüyüşümüzü bitireceğiz hayırlısıyla. Evet, patikalardan devam ediyoruz. E, şu karşıda tepede seyir terası var. Orada yürüyüşümüzü bitireceğiz. Devam ediyoruz.
Evet, son sekiz yüz metre bizim için. Şöyle patika bir yol var. Allah'tan ki tabelayı koymuşlar, yoksa bulmamız gerçekten zor olurdu. Evet, çok az kaldı. Yaklaşık iki yüz elli metre sonra şu an görebiliyorum. Şu an karşımda görebiliyorum. Haydi bakalım. Devam. Son yüz metre. Evet. Ve seyir terasına ulaştık.
Evet. Oo. Harika bir manzara var. Evet, on yedi Aralık'tayız. Yani mevsim kış. O yüzden e, tam olarak manzarayı yansıtamadım ama çok güzel bir manzarası var. Evet, hava açık olmadığı için tam manzarayı gösteremedim. E, kameranın açısıyla ancak bu kadar oluyor. Ama dediğim gibi olağanüstü bir manzara var. Gerçekten e, bu rotayı yürümenizi tavsiye ediyorum.